İş insanı Osman Kavala hakkındaki AİHM kararının uygulanmadığı, Türkiye'nin uluslararası anlaşmalara uymadığı tartışmaları yapılırken, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın son bulguları, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve benzeri anlaşmalara rağmen Türkiye'de hak ihlallerinin arttığını gözler önüne serdi. Vakfa göre 2015-2019 yılları arasında ifade özgürlüğüne yönelik 2700'den fazla ihlal olayı gerçekleşti. 4500'den fazla insansa işkence ve kötü muameleden dolayı vakfa başvurdu.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Türkiye'de son 5 yılda ifade ve medya özgürlüğü ihlallerini eleştiriyi susturmak raporuyla ortaya koydu. Rapora göre Türkiye'de 2015-2019 yılları arasında ifade özgürlüğüne yönelik 2779 ihlal olayı yaşandı. 1118 medya çalışanı mesleki etkinlikleri nedeniyle gözaltına alınırken 170 yayın kuruluşu KHK ile kapatıldı. 5 gazeteci siyasi cinayetlerde öldürüldü. Sosyal medya paylaşımları nedeniyle 4684 kişi gözaltına alınırken 2357 kişi tutuklandı. 727 kişiye çeşitli ifadelerden dolayı 27.448 ay hapis cezası verildi. İfade özgürlüğüne yönelik açılan davalarda örgüt propagandası, Cumhurbaşkanına hakaret ve anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs 3 gerekçe olarak öne çıkıyor. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Başkanı Bakkalcı, Türkiye'de hak ihlallerinin bir kurala dönüştüğü görüşünde.
Bu hakların kullanımının bir istisnaya dönüştüğü bir ortamdayız. Çok üzgünüz. Bu hatta mesele insan hakları ihlallerinin bir kurala dönüşmesinin ötesinde Türkiye'de ne yazık ki insan haklarına dayalı bir rejim fikriyatı terk ediliyor. En önemlisi bu.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na göre 15 Temmuz darbe girişiminin ardından başlayan çatışma ortamı ve OHAL süreçleriyle birlikte tüm insan hakları kategorilerinde gerileme yaşanırken işkence sorunu da derinleşti. 2015'ten bu yana 4543 kişi işkence ve kötü muameleden dolayı vakfa başvururken bu yılın ilk 9 ayında yapılan başvuru sayısı 748 oldu.
Türkiye'de işkence açısından ne yazık ki cezasızlığın kritik bir merkezinde olduğu, cezasızlıkla işkence meselesinin ihtiyaç halinde önünün ne yazık ki açıldığı ve işkencecilerin korunduğu reflekslerin ve derin bir tahribatın yaşandığını genel olarak söylemek mümkün.
Bakkalcı, Türkiye'nin üyesi olduğu ve yükümlülüklerinin bulunduğu Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi'nde bu ihlallerin kayıt altında olduğuna vurgu yapıyor.
Burada zihniyet anlamında son derece radikal bir dönüşüme ihtiyaç var. İnsan haklarını esas alan kurucu unsur olarak yeniden öne çıkartılan bir yaklaşım esas alınmaktadır. İşte bu ihlale maruz kalan gerçek insanlardır. Biriciktir. Onların acıları biriciktir.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na göre cezaevi nüfusundaki artış da insan hakları bağlamında geriye gidişin bir göstergesi. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne göre cezaevlerindeki kişi sayısı 2005 yılında 55 binken 30 Eylül 2021 itibariyle 292 bine çıktı.